كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Üç kimseden kalem kaldırıldı. Yani şu üç kimse bulunduğu ahvalde o kimseye günah yazılmaz. Bir, uyuyandan uyanana kadar. Bir adam uyuyorsa kardeşim o adama günah yazılmaz. Yani şöyle bir şey de var. Atıyorum oruç tutmaz, e, namaz kılmaz, hacca gidemez. Değil mi? Uyu, uyurken adam ne yapar? Sadece uyur. Mesela ne oluyor? Adam uyuyakalıyor. Namaz kazaya kalıyor. Şimdi gerçekten hakikaten uyanamayan adama hani şey de yazılmıyor. Normalde seksen sene biliyorsunuz. Hani bir kere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bilal-i Habeşi Hazretleri ne dedi? Ya Bilal sen nöbetçi kal, sabah bizi namaza kaldır. Ne oldu? Hazreti Bilal de uyuyakaldı. Hepsi beraber uyudu. Sonra kalktılar beraber kaza yaptılar. Bak. Uyuyana, uyanana kadar uyuyandan kalem kaldırılmıştır. Ondan sonra namazlar kazaya kalır. Lakin kasten değil de olur kardeşim, bazı insanlar ne oluyor? Uyutuluyor. Değil mi? Adam ne yapıyor? Ne diyorlar? İğneyle uyutulur adam. Niye? Uyanırsa kardeşim hastalığını yükselecek. Ya da uyuduğu halde işte tedavi görüyor. Bir şeyler yapılıyor. Bu adamdan kalem kalkıyor. Bu adama bu ahvalde hesap sorulmayacak. Hesaba girmiyor bu iş. Anladık mı burayı? Yani aslında bunu size söylemesem siz zaten hep uyursunuz da şimdi. Pazar günü on bir on ikiye kadar uyumayın ha. Sabah namaza kalkın yani. Bu öyle kasıtlı değil yani. İki. Ağır hastadan iyileşene kadar. Şimdi adam yoğun bakımdaysa bu adam namaz kılabilir mi arkadaşlar? Kılamaz. Oruç tutabilir mi? Tutamaz. Kur'an okuyabilir mi? Okuyamaz. E ne olacak? Hasta adam. Adam kılamıyor. Hali yok. Adam bitkisel hayatta, yoğun bakımda. Adamın dünya ilişkisi yok. İbadet edecek. Adamda potansiyel yok. Şey yok yani. Kafa kaldıramıyor. Şimdi namaz mesela nasıl düşüyor? Arkadaşlar bir adamın kafası oynamıyorsa mesela böyle yatıyor. O adamdan namaz düşüyor. Hani bunu söyledik, göz kapağıyla namaz olmaz. Bazıları çok bilmişler diyor ki göz kapağıyla namaz kılabilirsin. Böyle bir namaz şekli yok arkadaşlar. Kafa oynuyorsa kafayla namaz kılabilirsin. Ama onun haricinde kafada oynamıyorsa adamdan namaz düşüyor. Ne demek namaz düşüyor? Ömür boyu yatalaksa kılamaz. Ama şimdi atıyorum işte bir ay sonra mesela dediler ki komple alçıda adam. Boyun komple gitmiş, boyundan aşağı alçıda. Adam ne yapıyor? Bir ay sonra alçıdan çıkacak. O bir aylık namazlarını Kaza eder. Ama işte onun haricinde ne diyor? Ağır hastadan iyileşene kadar kalem ondan kaldırıldı. <laughs> Namaz kılamaz, oruç tutamaz, amel yapmaz, yapamaz. Yapamadığı için arkadaşlar bak bu parantezi unutmayın. Yapamadığı için, yapmadığı için değil. Yapamadığı için ona da hesap sorulmaz. Üç, çocukluktan buluğ çağına gelinceye kadar. Çocukluktan buluğ çağına arkadaşlar. Bir adam işte kaç yaşında? on bir, on iki, her neyse on üç yaşında diyelim ki ergenliğe girdi. Ergenliğe girdiği günden itibaren arkadaşlar bu adama hesap yazılıyor. Yazılıyor. Bunun lamicimi yok. Oğlan daha küçük, kız daha küçük. Ya arkadaş ne alakası var? Bu adam namaz kılacak, mecbur, kılmak zorunda. Sen çocuğunu namaza kaldıracaksın. Kızın namaza kaldıracaksın. Namaza kaldırmak zorundasın. Ya ateşe atıyorsun. Ateşe gidiyor çocuk, ateşe. Bu iş şaka değil ki arkadaş. Sen gözünden de çocuğunu ateşe atar mısın ya? Atmazsın. E atmayacağın için de kardeşim o namaz kaldırılacak. Kalkacak. Yani şimdi adamlar mesela ne diyor? Namaz işte kılacak da ya biraz daha büyüsün. Ya aynı çocuğa baleye gönderiyorsun, futbola gönderiyorsun, yüzmeye gönderiyorsun. Çocuk olmuyor ama iş namaza gelince çocuk. Arkadaşlar bunu duyuyorsunuz etrafınızda değil mi? Adam bakıyorsun altı yaşında yedi yaşında futbol kulübüne yazdırıyor. Niye? Büyüyünce oğlum Messi olacak. La bırak Messi, hafız olsun ya. Allah Allah. Adamı yani gerçekten bizim insanlar kendi çoluğunu çocuğunu ateşe atmakta üstüne yok. Ateşe atmakta üstüne yok. O sabah namaza kaldır be kardeşim ya. Bunu yap bak, bunu yapmayan adam karısını sevmiyor. Çocuğunu sevmiyor. Ben açık açık konuşuyorum. Beyefendi sabah namazına kalkıyor. Takva, keşif, keramet, camiye gider. Hanımı yatıyor. Çocuklar yatıyor. Arkadaş nasıl olacak bu iş? E sen onu hani seviyorsun, hani düşünüyorsun? O adam orada yattığı sürece, o kadın orada yattığı sürece azap çekiyor, azap. Sen onu görmüyorsun. Manevi bir ateş var onun etrafında. Ateş. Sen ne yapıyorsun? Takvalı beyefendi namaza gidiyor. Bugün de sabah namazını bilmem ne camiinde kıldı. Allah kabul etsin. Ya Allah kabul etsin de mübarek adam. Senin ev yanıyor. Ev alttan yanıyor. Fokur fokur. Gör bunu ya. Arkadaş kafirsen kılma. Çocuksan kılma. Ölüysen kılma. Deliysen kılma. E şimdi herkes, herkese sorsam bende biraz manyaklık var der yani bizimkiler. Biraz bende bir delilik var diyor. <laughs> Allah Allah. Oğlum deli misiniz? Manyak mısınız? Sapık mısınız ya? Gerçekten yani kendine bir fetvayı ne bileyim bir şey yontana kadar uğraşıyor. Bir şey sor, fetva soruyor. Hocam şöyle yapsak olmaz mı? Oğlum sapık mısın diyorum. Kendine yontacak. İlla ki işi kendine çevirecek. İlla ya kıyısından da mı olmaz? Köşesinden de mi olmaz? Az bir şey de mi olmuyor? Ya olmuyor. Olmuyor. Adama diyorsun ki mesela İki rekatlık bir namaz var mesela. Yüz senelik namaza denk. Oh diyor, ben namazı bıraktım. Lan ne alakası var? İki rekat kılacak, ondan sonra yan gel on, on dönüm bostan, yan gel Osman. Ne yat aşağı. Ne efendime söyleyeyim? Bu namazın diyor işte mesela elli senelik günah kefaret. O zaman diyor ben yarın diyor içkiye başlıyorum. Lan ne alakası var ya? Günahları silin diye kardeşim sana günah girdiyen var mı? Yok. İşte bunu maalesef bizim millet anlamıyor. Hep tersten. Hep kendine yontmaya çalışıyor. Arkadaş bir daha söylüyorum. O namaz kılınacak. O namaz kılınacak. Uykuda kılamazsın, tamam. Biz Allah dostu değiliz. Yani çoğumuz da bozuk adamız. Gerçi en bozuğunuz benim. Eyvallah, tamam. Tamam neyse. Ama kardeşim uyuyorsan, ağır hastaysan, çocuksan namaz kılma eyvallah. Ama onun haricinde kılacaksın arkadaş. Mecbur. Beni alakadar etmez. Hesabını verirsin Allah. Öyle bir şey yok. Var mı öyle delikanlı lokantaya gidip de yiyecek yiyecek hesap ödemeden çıkacak? Var mı öyle erkek? Var mı aranızda? Varsa yani çıkışta lokantaya gidelim yani. Nusret'e gidelim hatta, değil mi? Nusret'e de çağırırız, öyle iki tane tuz serper. Hesap bir milyondan iki milyona çıkar hesap. Hadi var mı delikanlı? Varsa çıkalım da mübarekler, uğraştırmayın beni. E yok. E sen burada dünyada ye, iç, yan gel, yat. Allah Celle Celaluhu hesabı çekecek. Çekmeyecek mi hesabı? Çekecek ama ne hesap? Allah lokantacı dayana benzemez ha. Lokantacı kafanda tabağı kırar. Kepçeyi gözüne sokar. Ama mahşerde kardeşim o kılmadığın namazlar, onların bedeli çok ağır olacak. Evet.